altmış beş. altmış beşe yaptığım alışverişi bakacağız şimdi. Gel. Gel kameraman, takip et, gel. Gel. Gel buradan gel. Buradan gel. Gel. otuz yılım çalınan ülkeye gönderiyorum bunu. otuz yıl. otuz. altmış beş T L'ye yapılan alışveriş. altmış beş. altmış beş. Bak tek tek, gör tek tek, al bir şey yap. altmış beş. altmış beş. Bak kardeşim, bak kavurması da var. Pastırmasının pastırması var. Sucuğu da var, ayranı var, peyniri var, unu var, domatesi bir lira, blueberry'si bir lira, maydanozu bir lira, kıyması sekiz lira, nar ekşisi iki lira, limon suyu bir lira. Abi, abi böyle miymiş dünya normalde? Gerçekten dünya böyle miymiş Barış? Böyle. Olması gerekiyor kardeşim. Bunların şaka olması. sekiz tane limon bir lira, bir lira. Bak. Aa! Iıı!